Bir sosyal patlama riski görüyor musun Devrim? Çünkü herkes çok gergin. Yani ben artık Sözcü'deki yayında bile naçizane diyorum ki aman kimseyle kavga etmeyin. Trafikte, markette, <laughs> şurada burada, online'da bile hatta sanal alemde. Çünkü kimin üzerinde bir bıçak, kimin üzerinde silah var belli değil. Herkesin sinirleri çok bozuk ve herkes çok kaygılı, öfkeli, haklı olarak. Ee, hani o doksan dokuz e, yılında bir yazar kasa fırlatılmıştı ve iki bin bir özür dilerim.
iki bin bir. iki bin bir.
Ee, aslında hani beklenen bir kriz bir anda sanki patladı gibi görünmüştü ya.
Aynen.
Öyle bir ihtimal var mı?
Ee, şimdi şöyle, ya çok güzel tespitlerin. Ee, bu seferki biraz daha e, böyle amiyane tabirle kanırta kanırta böyle yavaş yavaş, yani her gün, yani hani böyle o zaman benim hep söylediğim zaten bir devalüasyon yapılsaydı evet kısa vadede bir sıkıntı yaşayacaktık e, bu modelin başında.
Hı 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 hı. Hı hı.
Sonra oradan işte ihracatın katkısı, turizmin katkısı, devlet doğru sosyal devlet projeleriyle o zorda kalabilecek kesimleri de destekleseydi o esnada biz oradan yavaş yavaş çıkacaktık. Bu Türkiye bunu hep yaptı. Her seferinde de kalktı. Bu sefer de aynısı yapılmalıydı. Bu sefer bir yaratıcı formül dediler. Bu sefer zihni sinir projesidir yani bu Mehmet Şimşek'in modeli. İmkansızdır yani. Dolayısıyla e, yavaş yavaş gittiği için hani şeyin tencerenin içine atılmış e, kurbağa soğuk sudayken yavaş yavaş açtığınız altını yavaş yavaş kaynatıyorsunuz.
Kurbağa gibi yavaş yavaş. Hı hı.
Şimdi o yavaş yavaş olduğu için zıplaması gerektiğini hala yani halkta da bu etki yaratıyor. O açıdan e, birazcık söylediğin riskler mutlaka var.
Hı hı.
E, ama hani böyle e, biz bu aralığı nasıl geçtik mesela? Daha önceden, yani bu, bu arada bu kriz sadece bu aralıkta gelmedi, yani şu son iki senede gelmedi. Derinleşti sadece. Ondan önce de farklı bir tip krizin içindeydik.
Hı hı.
Yani e, dengesizlikler ya. Bu gelir dağılımı bozukluğu sürekli olarak devam ediyor.
Hı hı hı.
E, o paranın sadece el değiştirme hızı e, yavaşlamıştı.
Hı hı.
Şimdi hızlandı. Dolayısıyla e, aslında uzunca bir zamandır devam ediyor. Bir süre biz bunu kayıt dışı parayla yaptık. Ve ülkeye milyonlarca sığınmacı aldık filan.
Hı hı.
Onlardan bir paralar geldi, gitti, bir şeyler döndü. Ve ülkede o kadar çok kayıt dışı insan, kayıt dışı para oldu ki şimdi bütün yapılan uygulamalar, kripto paralara getirilen bazı uygulamalar, şimdi mesela MASAK'ın yeni getireceği, getireceğiniz bir taslak çıktı geçen bu hafta biliyorsun.
Doğru. Hı hı.
Hani bazı belli bir para biriminin üstüne belli açıklamalar falan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunların hepsi eğer uygulamaya geçilirse ki kripto paralarda geçilmeye başlandı. Bunu yavaş yavaş ben her şeyi sisteme doğru sokacağım. İşte burada söylediğin risklerin artmaya başladığını. Çünkü bizim ülkemizde öyle nereden bulduğun yasaları, sisteme gir tamamenler pek çalışmaz.
Her şeyi faturalı yapalım.
Evet, çalışmaz yani.
<laughs>
İşte kuaförler çok hiç vergi vermiyormuş Sayın Mehmet Şimşek'in öyle şeyleri oldu ya.
Hı hı.
Kuaför hiç vergi yani. Buralara gittiğiniz zaman o zaman zaten hiç işin içinden çıkamayacağınız.
Çıkamıyorsunuz. Evet.
Dolayısıyla işte o tip riskler, bu vergilerdeki abartı tavırlar,
Hı hı.
Hı hı.
dozu devam ederse haklısın.
Hı hı.
Bu sefer gerçekten insanların cinnet geçirmeye başlayacağı noktaya doğru gideriz. Ama bir süredir esnaf hani bir şekilde ya enflasyonla ben zammı yapıyorum tutturabildiğim kadar. Zaten en zengin yüzde ona hitap eden bir ürün satıyorsanız siz zaten sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Tabii tabii.
Ama bütün toplumun genelini ilgilendiren konuları hala hazırda biz böyle e, kenarda itiyoruz ve daha çok buna ben bir açlık deneyi diyorum. E, geniş kesimleri açlık sınırının altında daha ölmeden ne kadar devam edebilirler deneyi maalesef.
Evet, evet. Değil mi?
Yani çok üzücü ama.
Evet. Böyle bir yorum vardı. İsmini hatırlayamıyorum ama X'te gördüm. Yani bu kadar uzun süren bir ekonomik kriz olmaz. Bu bir fakirleştirme projesi demiş.
Kesinlikle.
Ee, yani gerçekten çünkü krize müdahale edersin.
Kesinlikle.
Ee, ilk acil müdahale, akut <laughs> müdahale vesaire. Hani bir ufak ufak nefes almaya insanlar rahatlamaya başlar.
Tabii kademeli müdahale sonra aynen.
Şimdi yazın sebze meyve bollaşacak diyorsun, bollaşmıyor. Turist gelecek diyorsun, turist çok pahalı buluyor ülkeyi gelen turist de haklı olarak.
Aynen.
Gerçekten şu an Türkiye dünyanın en pahalı ülkesi <laughs> bence de.
Kesin. Maalesef, maalesef.
<laughs> E, Dolayısıyla e, yani biz başka bir deneyle karşı karşıyayız.
Evet, yani işte devlet çözüm üretiyor. Ne yapıyor? İşte Damla Kent projesini üretiyor sana.
Aha, hı hı.
Yani şimdi <laughs> bunu ne kadar yani e, ben bir algının çok koptuğunu, evet algı çok koptuğunu düşünüyorum.
<laughs> Ö T V üretiyor. Hı hı.
Yani halkın vaziyetinden gerçekten şu anda e, ekonomi yönetimi pek e, ne olup bittiğini anlamış değil.
Hı hı.
Onlar daha çok bir finans projesi üretiyorlar.
Hı hı.
Döviz kurunu tutuyoruz. Ülkenin döviz rezervini bir şekilde kontrol altında tutmaya çalışıyoruz. Ee, sıkıştıkça Ö T V'ler, şunlarla bunlarla bütçe dengeliyoruz. Onun dışında yani bu işin gerçeği deyip evet ama yani burada o Ö T V'den etkilenenlerin veya bu bütün bu dolaylı vergilerden diyelim bütün isimde yani vergilerin üçte ikisinin yüzde yetmişinin artık dolaylı vergi olduğunun herkesten alındığı, alınan bir şey.
Sen sağ ben selamet modu. Evet. Hı hı.
Yani siz bir yola bir zam yaptığınız zaman sadece o yol kullanma yolu diyemezsiniz. Çünkü adam otobüse biner vatandaş.
Tabii. Tabii.
O yoldan geçmek durumunda. O yolda otobüs fiyatına denk gelecek.
Ya ona ulaşan sebze meyve e, kul yani mesela zamlanıyor.
Aynen aldığı meyve sebze o yoldan geçecek, gelecek.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Dolayısıyla bunlar herkesin hayatına etki eden e, maliyetler.
Kesinlikle.
Bu gelir dağılımı bozulmasının maalesef kısa vadede bu formüllerle çözülme ihtimali yok. Önce baştan programı revize edeceksin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bana göre artık revize de değil de yepyeni bir şeye geçmeleri gerekecek.
Hı hı.
Bu da çok uzak değil bu arada. Muhtemelen e, ben hala Eylül ayı içerisinde çok kulağımıza çalınan şeyler oluyor. Eylül'de artık görev değişikliği çok tartışılan bir konu.
Görev değişikliği gibi mi?
Mehmet Şimşek'in gidip de yerine aslında en çok konuşulan kişi şu anda Sayın Cevdet Yılmaz'ın yeni bir kadro oluşturduğu ile ilgili söylentiler var.
Hı hı. Hı hı.
Doğrudur, yanlıştır bu söylentiler bilmiyorum. Ee, Sayın Cevdet Yılmaz makul, mantıklı bir kişi aslında. Fakat formül şu anda böyle ufak değişikliklerle falan ülkeyi daha iyiye gidebileceğinden biraz daha öteye gittik. Yani biraz biraz daha değil, çok öteye gittik.
Hı hı.
O açıdan e, öyle Sayın Mehmet Şimşek'in gitmesiyle de bu işin böyle çok kolay çözüleceğine dair de çok yani burada köklü bir değişiklik lazım.
Hı hı.
Ve uluslararası sermayenin
Ama bu kişilerle ilgili değil, öyle mi?
yani, yani mutlaka Sayın Cevdet Yılmaz Mehmet Şimşek'e göre daha bence doğru bir kişi olur. Ondan hiç şüphem yok.
Öyle mi? Hı hı.
Çünkü Sayın Mehmet Şimşek tamamen kopmuş durumda. Yani ne olup bittiğinden pek şey haberi olduğunu zannetmiyorum ya. Farkında değil. Öyle hani kuaförlerden falan vergiyi konuştuğu için bunu söyleyebiliyorum rahatlıkla. Bir de yani attığı sosyal medya paylaşımlarından falan ya tamam, herkes böyle pozitifleri görmek isteyebilirsiniz. Bardağın dolu tarafını görüyor diyebilirsiniz konumu itibariyle ama ya bardakta ben, ben dolu bir şey su kalmadı <laughs> yani. Hani nasıl görüyorsunuz?
Bardak yok.
<laughs> Orada bardak yok.
<laughs> Matrix'teki şey gibi, hani kaşık yok, bardak yok yani.
Nasıl görüyorsunuz? Ne görüyorsunuz? <laughs> Yok. Çok güzel. Evet.
<laughs>
Maalesef. Oraya geldiğimiz için olmayan bir şeyi iyi anlatması artık yani halkta da büyük tepki vermeye başladı. Yani mesela bir enflasyon rakamı geliyor.
Evet.
İnanılmaz bir e, sosyal medyada sıkıntı, sinir patlaması görüyorsunuz.
Tabii.
Yani herkes e, rakama kimsenin inanmıyor. Kimse inanmıyor.
Hiç, hiçbirimiz tabii.
Ya, ya aslında şöyle bir şey olabilir demeye kalksanız mesela, hocam sen de mi filan diyecekler yani.
Tabii tabii.
Demiyorum zaten ama ben kendi enflasyonumu hesaplıyorum üç aşağı beş yukarı her ay. Sonra diyorum ki ya bunun yarısını söylese normal.
Hı. Ha.
Bakıyorum gerçekten o civarlarda geliyor TÜİK yani, sağ olsun TÜİK.
Ha.
TÜİK yani Mehmet Bey ne isterse yani yani hani şey yapmıyor, incitmiyor.
<laughs> Onu söylüyor. Evet. Hayalimizdeki ülkenin enflasyonunu açıklıyor.
Evet. E o da değil aslında yani hayalimizde düşünsene.
Yaşadığımız ülkenin değil de.
yüzde iki Almanya'nın yıllık enflasyonu.
Ama tamam.
Biz yüzde iki sıfır altı geldi. Aa çok iyi filan diye borsa yukarı gitti filan.
Çok iyi diyoruz. Evet. Ama hissettiğimizde yüzde dört bu arada.
Evet.
Yani en az.
Maalesef aylık.
Ama yüzde ikiye gerçekten yaşasak, yüzde iki ile fiyatlar değişiyor olsa hepimiz tabii aa, işler düzelmeye başladı diyeceğiz.
<laughs> İdare ederiz. Gerçekten idare ederiz.
Bu arada hani bu döviz kurunu konuşmuşken geçen gün gördüğüm bir e, bilgi vardı. Bir onu da paylaşmak isterim. Bu müdahaleye rağmen kura dünyada son on yılda dolar karşısında en fazla değer kaybeden para birimleri arasında Türkiye, e, Lübnan lirası, Suriye lirası, Zimbabwe doları ve Arjantin pesosunun ardından beşinci sırada.
Söylediğin ülkelerden bazısı yok bile artık biliyorsun. Yani Suriye, <laughs> Suriye başka bir şey oldu.
Tabii, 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 tabii.
Lübnan e, varlığı var mı yok mu belli değil.
Lübnan keza. İç savaşla uğraşan Arjantin, e, gerçi iyi işler yapıyor artık.
Evet. Arjantin e, buna bir çözüm üretmen. Yani şimdi orada da bakma yani dışarıdan bakınca iyi işler gibi görünüyor.
Hı hı.
Yani devleti küçültüyor, yani harcamaları azaltıyor ama bir taraftan orada da sosyal devlet şeylerine de büyük tepkiler var yani.
Hı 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 hı.
O öyle yani e, kapitalist sistemin baktığı yani bazı açılardan artılar olabilir ama böyle sosyal devlet kurallarını çok da hiçe sayarak yapılan hamlelerin de o kadar kolay yani yani o kadar da verimli olmayabilir dışarıdan göründüğü kadar ama uluslararası sermaye sevdiği için şu anda o tip hamleleri çok iyi filan diye destekliyor.
Hı hı hı. Hı hı. Olmadığını. Hı. Anladım.
Ya ben ona birazcık şey koyacağım, şerh koyacağım.
Hı hı.
Çünkü o mesela Türkiye'de de İşte hep konuşuyoruz ya ekonomide. Ya hocam kamu maliyesi, işte kamu harcamalarını azaltsın. Ben diyorum ki ya, kamu harcamaları çok değil aslında. Kamu harcamalarındaki tercihler yanlış. Yani kamu harcamalarını sosyal, yani geniş kesimlere ulaşacak.
Mesela
Az önce anlattığım gibi mesela insanların oturabileceği evler yapıyor olsa kamu harcasın yani.
hı hı. Kamu sorun yok. Hı hı.
Mesela Çin bunu yapıyor. Dünya para harcıyor ama vatandaşını minimum e, ücret alan vatandaşının çok da ezilmeden devam etmesini sağlıyor ve anormal mutsuz olmadan, yani belli bir düşük gelirlinin de mutlu yaşayabileceği bir sistem yaratmış. Ben hani Çin süperdir şu demiyor ama oradaki tablonun vatandaşın düşünerek yapılan şeyleri görüyor. Bizde tercih sürekli hala o kamu ihalelerine, hala paraların aktarılış şeklinde o tercihler yanlış olduğu için, yani burada kamu küçülsün, harcamasın. Ben çok küçülmesi taraftar değilim. Yani orada liberal düşünceli arkadaşlarla biraz ayrışıyoruz.
Hı hı.
Çünkü baktığım zaman e, kamunun rakamsal toplam rakamı çok çok uçuk değil.
Hı hı.
Sadece tercihler o kadar yanlış yerlerde ki. Yani işte Diyanet'in bütçesi çok uçuk mesela. Onun da nereye harcandığını şimdi görmeye başladık yani. Nerelere harcandığını. Şimdi böyle bu tip şeyleri üst üste koyduğun zaman yurt dışına canım.
Yurt dışında. <laughs> Seferi.
Seferiken olmuyormuş.
<laughs>
Yani işte bunları üst üste koyduğumuz zaman e, burada tercihler yanlış. E, eğitim bütçesi deniyor. Eğitimde harcanan paranın işte belli tarikatlara gittiğiyle ilgili e, suçlamalar, şeyler e, duyuyoruz, okuyoruz.
Evet, evet.
E, o zaman e, bunun yani ne bileyim öğretmenlerin e, maaşlarına birazcık daha ayarlama yapılmış olsa gidip de e, belli tarikatların e, şeyine yardım gideceğine e, o zaman mesela eğitim bütçesi hala bana göre aa, yüksek gibi şey bütçe payı içerisinde gayet düşük.
Evet, evet, evet.
Mesela buranın bu tip harcamaları arttırsanız e, şu ihalelerdeki garantili ödemelerden filan birazcık e, çekilsek.
Temsil ve karşılama giderleri mesela.
Aynen mesela yani bir seyahate gidiyoruz beş uçakla on uçakla falan.
Tabii, tabii, tabii.
Yani bunları e, tercihleri birazcık böyle e, şey yapsak, değiştirsek kamu harcamaları o kadar e, dramatik olmayabilir. E, bu tabii ya hocam öyle bir kere ona verdikten sonra ayar kaçıyor deniyor. İşte o ayarın kaçmaması lazım. E, yani o kadar zor olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Türkiye bunları daha önce yaptı. Ya ben gidip de ya bisiklete binen başbakan olacak falan ülke, bizim ülkemizde öyle şeyler olmaz ya. Biz ne kadar e, yani, evet.
Olmaz. Burası Orta Doğu bir kere. Ondan da olmaz yani. Yanı başındaki ülkelerin neredeyse tamamında savaş varken İran'ından Suriye'sine, Lübnan'ına o bir fantazi.
Aynen. Evet. Dolayısıyla onu beklemeyiz ama e, ya bu kadarını da e, olmasa gerek.
Hı hı. Gerek yok. <laughs> Olmasa da olur ya da en azından.